Beta H C G yarılanma süresi otuz ile kırk sekiz saat arasındadır. Beta H C G'nin düşükten sonra, yani düşük yaptık ya da işte kürtaj yaptık, rahmin için temizledik, biz hani engel olduk ona. Sonrasında pek takip yapmıyoruz açıkçası. Beta H C G baktım, işte beta H C G'm üç bindi, gebeymiş ama düştü sonrasında. Bunun sıfırlandığını görmek lazım mı diye sorarlar. Evet, biz genellikle yeni bir bebek yapmaya başlamadan önce o beta H C G değerinin sıfır olduğunu görmek isteriz. Yarılanma ömrünü de kırk sekiz saat olarak hesaplarsanız işte hesapla, ne bileyim yani kırk sekiz saatte yarıya iniyor. İşte beta H C G'n üç bindi. Bugün çarşamba. Cuma günü bin beş yüz olacak. Pazar günü değil mi? Cumartesi pazar günü yedi yüz elli. Salı günü üç yüz elli. Öbür perşembe yüz. Sonra elli. İşte yedinin altına inince sıfırlandığını kabul ediyoruz. Demek ki bir iki haftada falan mı düşüyor? Öyle bir şey. Da onu hani böyle gün aşırı takip etmiyoruz açıkçası. Sonrasında yeni bebek denemek isteyen bir kadın için sıfır olduğunu görmeyi tercih ediyoruz ama. Bir iki hafta sonra bakabiliriz, onu demek istiyorum.